Evet arkadaşlar, bugün serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. iki mi üç mü oldu artık karıştırdım. Evet arkadaşlar, bugün şu anda <laughs> yine maça gireceğim. Kolsuzluğumla bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Şu plat Elo'dan kurtulup Immortal Elo'ya çıkmamız lazım. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle direkt maçı başlatacağım. Bulsun. Platin ikideyiz. seksen dörtteyiz. doksan dokuzda bitirdikten sonra bir maç daha atıp takım M P C'si olup kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bu kadar mı yalnızlık olur ya? Çevrim içi sıfır kişi. yüz elli yedi kişiden çevrim içi sıfır kişi. Yapacak bir şey yok. Bunu biz seçtik, biz tercih ettik diyelim ve maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ufak lavabo ihtiyacından sonra geldim.
A var.
Yetiştim son anda.
Sis atıyorum.
Şöyle bir adapte olamadım ama A var bende. F P S'ini yerlerde geziyor.
Dolduruyorum. Sis atıyorum.
A açıyor.
İndi.
Ah be, mermim kalmadı ya, sinirlendim. Daha iyi oynayabilirdim.
Ne önce?
A'dan direkt açıldı.
Ne önceyi aldı bu arada.
Geçti.
Orada. Spike yerleştirildi.
Çok güzel.
Orada.
Biri long galiba.
Backside var bir.
Bir düşman kaldı.
Helal. Long olabilir abi.
Nice.
Nice. Ben çözeyim mi?
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Şerif yok mu lan?
Silah.
Tek başına dünyayı kurtarır.
Burada var.
Silah var.
Zor değil.
Eyvallah. Güzel. Klik tarzı refleks vuruş attık.
Silah var.
Sağdan bekliyorum. Be adamım, ben konuşamıyorum.
Şerif alabilir miyim?
Game sense falan yok baba bende. Game sense çok sevmeyiz. O var da yani artık hiçbir şey takmıyorum ya. Oyunu çok saldığım için chat okuyormuşum gibi oldu lan bir an. Yayınlarıma da gelin ya. Şuraya bırakayım aşağı. Tam şu an şuraya.
Var bura.
Kick.
Döndüm ben de.
Hızlı biraz.
Üç az. Ben buraya.
Ağ atıyorum.
Buldular.
Dön dön direkt gir- girdiler girdiler şey.
Döner mi girdi mi?
Ya. Sol üsttekini vuramadı Deadlock yoksa.
Spike yerleştirildi.
Lan.
Ölmeyin, geliyoruz.
Biri box üstüne çıktı herhalde yanlış duymadıysam.
Seni bulacağım.
İki aç, iki aç, iki aç.
Helal güzel.
Spike A'da düştü.
Karanlık çöküyor.
İşaretlen.
Bir düşman kaldı.
Beraber oynayalım.
Seni bulacağım.
Lan blok atma!
At ultini at dedik.
Pardon pardon.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Dolduruyorum. Artık bir dahaki sefere. Canım.
Yemek yedik.
Bence ne yapmalıyız biliyor
Arkadaşlar şu anda yeni bir açıya geçtim. Şöyle gösterebilirsem. Bakın kolumu artık masaya dayamaya deneyeceğim. Ben normalde koltuğun kolçağına dayıyordum.
Gittim mi sandınız?
Derken ben bu oyuna ne zaman alışacağım bilmiyorum. Ama video dışı maç oynamıyorum yani.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir ya da iki tane atıyor.
Ha, burada.
Ne görecekler?
Sarsıldım.
Ben.
Gözlerini kapatalım.
Ulti beyler.
Ayakta kalan son oyun.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Oğlum eyvallah.
Yok bir şey.
Spike yerleştirildi. Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Kuş atıyor. yüz yirmi bir iç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir içe kırk vurdum. Bitti mi ya? Zaman oyna.
Kaç aldım?
Ya.
Emin olun hata.
La aç aç aç.
Biri.
Stairs.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Tam erkek formunda ol. Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Bir silaha hayır demem. Gözlerini
Smoke içinde.
Yakala.
Öyle kolay kolay ölmem.
Dolduruyorum. Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölüm...
Keşke bir A'dan fake verse.
Aa, açılıyor herhalde.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler?
C'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike kuruldu.
Arka trap kırdı ama oynamıyor.
Gözlerini kapat.
Hareketleri kısıtlandı.
T T.
C'de düşman. İndi. Dolduruyor. Sensöre takıldı. Ah, hepsini dolduruyorum. Dolduruyorum.
Long long. Smoke işi.
Bir düşman kaldı.
Deadlock sağ.
Yerde.
Helal. O P var sanda.
Sonunla
Ne oldu? Eğim yoksa da böyle oynayacağız.
Son sayı.
Adamları üzerimize sokacağız.
şimdi son kozlarını oynayacaklar. Biri daha Şimdi eğlenme sırası bende.
A'da düşman görüldü.
Ya aç var oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bu ne ya?
Arkada.
Spike A'da düştü.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize
Hadi tehlike
Ne?
sağlık.
odasında parti vererek bunu kutlayalım.
Ay. Yine bir osurtandan oynadığımız için. Aha şike atlattı. <laughs> Platin üç olduk arkadaşlar. Immortal'a kaldı. Ne kaldı? Bir şey kalmadı ya. Ee, elmas bir, diamond bir, diamond iki, diamond üç, elmas üç, elmas üç. O kadar, son immortal bir. Bitti. Ya yücelik neye geldi yücelik? Neyse. Elmas bir, elmas iki, elmas üç, yücelik bir, yücelik iki, yücelik üç, altı rank ya. Ne olacak? altı rank sonra immoyuz baba. O kadar basit. Yine osuruktan oynadım arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Belki atmam. Bir de ben kapanış yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Seriye devam edeceğim. Bir izlensin, sıfır izlensin yine devam edeceğim. Bakalım kaç yıl sonra, kaç <laughs> bin yıl sonra e, rankımızı atlayacağız. Ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle atlarız. Şu monitörü düzelteyim. Oh. Atlarız umudumca. Bakalım. Bugünleri de görecek miyiz? Sürekli oynamıyorum ama bundan sonra her gün bir maç girip atacağım. Yani tek başıma girdiğimde oynamıyorum bakın. Bugün az önce girdim bir D M. O kadar. Hayırlısı. İzlediğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Video beğenirseniz çok mutlu olurum. Beynim yandı, konuşmayı unuttum. Görüşmek üzere.